Evet arkadaşlar, Fortnite O G yani Chapter bir geri döndü ve aynı zamanda diğer itemlar, diğer araçlar, her şey geri döndü diyebiliriz. Hepsi de eski. Vallahi özlendi arkadaşlar, değil mi? Bir de bir ay süremiz var bu arada. Bir ay tadını çıkartmamız lazım. Çünkü bir daha böyle grafikte, böyle performansla ve aynı zamanda böyle e, itemlarla karşımızda olmayabilir, haberiniz olsun. Ama son günlerde değişebilir. Belki bir ay daha uzatabilir. Sonuçta Epic Games şeye bakıyor, istatistiklere bakıyor kanka. Eğer güzel istatistik bana getirirse ben de bir ay daha uzatırım anasını satayım falan filan diyor. Anladın? Durum bu şekilde. Hadi bakalım, hayırlısıyla inşallah. Başlıyoruz klasik pompalıyla. Ne ara gördün de aşağı indin? Nerede lan bu? Ya sen buraya girdin mi ya? Ölüyorduk, ölüyorduk. Neredeyse ölüyorduk. Ee, anlak. Güzel. Uh-oh.
Where are you going?
Bu da bot abi yani. Başka bir adam geliyor bu sefer. Bu sefer bot olmayan birisi geliyor yani. O da kötü. Kanka neredesin yani? Az önce... Aha. Bot yani. Boşuna abi, boşuna boşuna. Niye bot var oyunda? Gerçekten anlamıyorum. Sesi duyuyorum. Hadi be. Yo, ne haber? İyisin. Dans dans dans. Yat aşağı ibne. Ver medkit'i, siktir git. Ki gittin de. Hani lobiye gir, başka bir yere gitme. <laughs> Ne saçma sapan şeyler konuşuyorum ya.
Five minutes later.
Woohoo baby. Ağrısı efsanevi. Şimdi ben oraya girene kadar adam ölmüştür diyeceğim. Ki öldü galiba. Where is this bro?
Nerede bu adam? yüz mü? Okey kanka, anladım. Öl bakayım. Eyvallah, o ne? Sniper kullanmam. Oha, on tane roket atarı vardı lan adamda. Onlar da bana geldi. Wow. Scar ile deneyeyim ya. Bakalım eski Scar mı ya da gerçekten. Oğlum harbiden Scar lan bu. Yani eskiden birkaç sezon önce Scar'ı tekrardan geri getirdiler ya. Ha, o öyle değildi işte. Peki bir şey diyeceğim. Bunlar bot mu? Bu normal oyuncu. Şimdi yalan yok. Normal oyuncu da vuruyoruz arkadaşlar. Ezik değiliz. Lütfen. İki adamla da uğraşıyorum bir de. Ama yine de mermi sekiyor ya. Ki o kadar olur artık yani. Seni de temizledik. Kaldı üç kişi derken hoppa. Kanka niye niye? <laughs> Çok iyi. Bu ne? Bomba atar. Bence bunu alayım ben ya arkadaşlar. Hayır hayır. Direkt reload'ını yapmayacaksın. Bunu alacaksın. Bu daha iyi. İkişer, üçüşer tane atıyoruz bundan. Harika, harika. Kaldı iki kişi. Win geliyor mu yoksa? Oh no. Bir şey diyeceğim. Var mı bizler ya? Biz şey yapmadan ilerledik. Hmm, drop. Drop'u ne yapayım ben? Bence bu bunu bırakayım, onu alayım hani. Eğer o drop açılırsa direkt oraya gideceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Alan kocaman, her yerden birisi sıkabilir. O adam um, evlerde, evin içerisinde de olabilir. Eğer evin içerisinde ise başka bir adam daha var. Onun çevresinde ses duymuş, o yüzden orada duruyordu. Bakacağız. Ama pompalım çok kötü ya. Adam da klasik pompalı varsa efsane seviyesinde. A R S M G beni ancak kurtarır. Bir de o an fight'tayken aklıma o gelirse. Ama gelmesi lazım. Birini istiyorsam bunu yapmak zorundayım. Gördüm. Gördüm de bu ikinci adam mı ya da o evlerden dolaşan adam mıdır?
Bir şey diyeceğim. Hasar, nasıl hasar veriyor? Evet aşağı. Uhuhu, klasik pompalı. Her şey full tam. Nice. Evet, şu anda dikkat etmem gereken şey sniper. Sniper varsa adamda ee, dikkatli bir şekilde oynamam lazım. Tek yiyebilirim çünkü. Gördüm. Evet bebeğim, gözüm, gözümden kaçamazsın kral. <laughs> Olabildiğince kırayım da ama tabii hepsini harcamayalım. Lütfen please. <laughs> Bir de bu pompalı iki yüz vuruyor kafadan arkadaşlar. <laughs> Uzun zamandır bu pompalıyla hmm, demek öyle ha? Wow, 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 wow. Chill man. İşte bu. Ne oldu? <laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar, güzel bir win almış olduk. İzlediğiniz için gerçekten çok çok teşekkürler. Daha fazla Fortnite videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve zil butonu aktif etmeyi unutmayınız. İlk zaferimiz ve ilk e, taçımız. Peace out.